Sevgili izleyicilerim, burası Avcılar Belediyesi'nin dört buçuk yıldır bitirmeyi planladığı belediye hizmet binası. Görüyorsunuz, dört buçuk yıldır yapılan hiçbir şey yok. Harfiyatından çıkartılan hurdalar bile satıldı ama Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli seçimde verdiği sözleri maalesef yerine getiremiyor. iki bin yirmi dört yılının Şubat ayında bu proje bitecekti. Kendi beyanatları o yöndeydi. Daha temeli bile atılmadı. iki bin yirmi dört yılına yetişmesi de mümkün gözükmüyor. Sadece bu hizmet binasını mı Avcılar Belediye Başkanı Turan Hançerli dört buçuk yılda verdiği hangi sözü tuttu ki?